Ben bin dokuz yüz elli altı yılında Kahramanmaraş'ın Andırın doğumluyum. Ben bu mesleği abimden öğrendim. Abim de birilerinden öğreniyor. İlkokul, ortaokul Kadir'de bitirdim. Ondan sonra da okumadım. Bu meslek dolayısıyla. Ondan sonra da baba zaten ilkokuldayken öldü. Abim önce geldi, yetmişte, yetmiş birde beni çağırdı buraya. O zaman ufak kasabaydı. Burası çok ufak. Bizim dükkanlarımız böyle kalırdı. İlerideydi bizim dükkan. Böyle kalırdı. Dükkanın önüne bir sandalye çekeriz, yemeğe gideriz, cumaya gidiyoruz mesela. Nereye gidersek gidelim. Hiç Allah'ın bir kulu gelip bir şey etmezdi. Hırsızlık falan olmazdı. bin dokuz yüz altmış sekizde iki sene çırak dönemi geldi. Abimin yanına geldim. Gaflalık yap hesabını. Nereden baksan elli iki küsür sene. Mesela herhangi çakma saat geliyor. Misal vereyim oğlum, başıma geleni söylüyorum. Benim saatim efendim buydu, efendim şuydu diyor. Halbuki sokakta bu son almaz saatler geliyor. Onlara da hadi kaliteli olur, dört dört oldu, ona bir şey demiyorum. Bir de şu oluyor, söyleyebilir miyim? Bir de şu oluyor. Bırakmış adam beş sene sonra saat aramaya gelen var. Unutmuş. Ben nerede bulabilirim? Misal yerine buna benzer. Diyorum arkadaşım ben nerede bulacağım bu saat? Bulursam da veriyorum yalnız. O da var. Üzerine isim yazdı. Bulamadıklarım da oluyor. Çok burada karışmıyor. Şunların hepsi saat doldu. Büyük oğlum zaten ortaokulda sonra onu aldım yanıma, yetiştirdim. Dükkanı da ben emekli olalı yirmi sene oldu, emekli olalı. yirmi bir senedir oldu. Oğlumun üzerine verdim, büyük oğlum. Ufak oğlum üniversite bitirdi. O da işte birkaç yerde çalıştı, dedi baba ben sevmedim bunları, yanına geleceğim. Onu da yetiştirdim. dört sene oldu buraya geleli. Çok şükür iyi işlerimiz de iyi. Devam ediyoruz olanlar. Türkiye'nin aşağı yukarı beşte dördünü gezdim. Dünyanın en güzel yerlerinden biri Fethiye. Dört dört. Her konuda güzel. Dört mevsimi bir günde yaşayabilirsin. Ama bizim eskiden bu turizmden önceki durum daha güzeldi. Çok şahaneydi ama turizm geldi biraz bozuldu. Çok göç aldı Fethiye. Başta bu güler yüzü. Kimseye karşı kötü hissetmedim hiçbir zaman için kendimi. Kimseye karşı husumet beslemedim. O açıdan herkese gelene yol gösterdim. Mesela misal veriyorum. Gariban da geliyor. Şeyde ona da aynı davrandım. Büyük zengin rütbelisi de geliyor, ona da aynı davrandım. Hiç birini şöyle birini böyle değil.
En çok ailem mutlu eder beni. Çocuklarımla beraber, hep beraber bir arada yaşıyorum. Ondan mutluyum. Çocuklarımla, torunlarımla bir aradayım. Allah razı olsun. Abime saygı duyuyorum. Mehmet Usta. Her şeyden önce o benim büyüğüm. O olmasa ben bu sanatı öğrete, öğrenemezdim yani. Bu mesleği ben elli iki yıldır yapıyorum. Buraya geleli iki sene elli dört, elli beş yıla yakındır yapıyorum. Son olarak da zaten evlatlarıma ben bu mesleği bıraktım. Aynı zamanda şimdi gelip gidiyorum geçiş yanlarına. Burada benim günüm çalışmak nasıl geçtiğini hiç bilemiyorum. Olanlarımla beraber. Yani öyle bir şeyde sıkıntılı bir zamanım yok Allah'a şükür. Hep benim neşeli zamanım. Çok şükür. Sen iyi olursan herkes iyi olur evladım. Bunu unutma. Sen iyi olduktan gel, herkes iyidir. Merak etme. Hiçbir sanatkar aç kalmaz. Kesinlikle ve kesinlikle aç kalmaz. Yeter ki sen dürüst ol.